Eti buzdolabı için yine bir güzellik yapmış. Aa, sos bu. İçine öyle bir çikolata sosu koymuşlar ki. Hmm, hmm, hmm. Vallahi fevkalade olmuş. <laughs> Gerçi bu kadar sosu bana koysan ben de fevkalade olurum. Ney? Olmadı mı?
Olayı sosunda, buzdolabında.
Bir bilseniz başıma neler neler geliyor. Halle iyi ki yanımda, halle yersem geçiyor. Hayat bu her zaman şans, benden yana gülüyor. Halle hep pırıltılı, paketinden çıkıyor. Herkese bir halle oluyor, oluyor, e oluyor. Herkese bir halle oluyor, herkese bir halle oluyor.
Dinle bizi Eti. Sözümüz sana. Her sene size reklam yapacağız diyorsunuz. Hevesleniyoruz. Sonra yapmıyorsunuz. Biz de sormayı unutuyoruz. Kaynıyor gidiyor.
Kaynıyor gidiyor.
Üç günlük ürünlerin reklamı var.
Reklamı var.
kırk yıllık Eti balık krakerin reklamı yok. Olamaz! <laughs> Bundan sonra Eti balık krakerin reklamını Eti balık krakerler yapacak.
Yapacak.
Sen ne yapıyorsun?
Not alıyorum, yoksa komple unutuyoruz ya.
Neyi unutuyoruz?
Ne neyi unutuyoruz?
Herkes eğleniyor. Oturmaya mı geldik?
Duydum ki çok tatlıymış Eticin. Tadı da çok farklıymış Eticin. Gülümsetir herkesi, unutulmaz lezzeti. Herkesin bir tanesi Eticin.
Birileri geliyor, saklanın.
Eticin ailesi şimdi yeni paketlerinde.
Etme, ay çekirdekte aklından bile geçirme.
Niye be?
La ha bu sofraya iki tane ekmek fazla. Çok krem üstüne sürersen ben de seni sürerim buradan, aklında olsun.
Ee, e sür de görelim be. Sür de görelim be. Sür de görelim be.
Ha bu böyle süreci de vallahi.
Türkiye'nin bir numarası Çokokrem'in lezzeti konuşturur ekmekleri.
Kakaolu ne okuyorsun?
Sizin için internette yapılan yorumlara bakıyorum. Kimi diyor ki karamellinin önce bisküvilerini yiyip sonra içindeki karamel dolgusuna dalacaksın. Kimi diyor ki meyveliği ikiye böleceksin, içini görüp öyle yiyeceksin falan.
Ay kapa kapa kapa. İçim bir tuhaf oldu.
Ay yerler
Oy Temel'im. Ne oldu? Karadeniz'de pideleri mi battı da?
Teknolojiyi yakalayayım, ha bu işleri büyüteyim diyorum ama bir türlü de karar veremiyorum. Ha bu dükkana internet mi bağlatayım, cep telefonu hattı mı alayım? Cep telefonu hattı mı alayım, internet mi bağlatayım?
Şimdi bu devirde bir kere internet olmazsa olmaz.
E onu biliyorum.
E, cep telefonu hattı da şart.
E onu da biliyorum.
E, ikisini birden alsan iki kat para.
Bak sen de çıkamadın işin içinden.
İsterseniz ben çıkayım işin içinden.
Yılların patronu ben çıkamamışım. Sen nasıl çıkacaksın?
Şöyle babacığım. <clears throat> Pardon patroncum. Muhteşem ikili kampanyasıyla. Hem T T Net'ten dükkanın hiper hızlı fibernetini hem de Avea'dan cep telefonu hattını ayda yüz on bir lira.
Ne?
Yerine altmış bir doksana alaysın.
Aferin uşağıma.
E, kimin uşağıdır? Benim uşağımdır da. Aferin oğlum. Aferin. Aferin gel. Gel. Annesi olsun. <laughs>
Siz de iş yerin muhteşem ikili kampanyasından yararlanmak isterseniz Türk Telekom ofislerine bekleriz. Teknoloji yanında, işler yolunda.